Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar sizinle birlikte Maximum Mobile'den bir uygulamayı göstereceğim. Maximum, ha şuradaymış. Maximum Mobil. Havada soğuk arkadaşlar, saat 2:15 geçiyor. Şarjım var 184 saat var. Alarmı kuruyorum arkadaşlar. Tamam. Hayır, Ramazan'dan demeyi unutmuşum. Pardon. Maximum Mobil'de arkadaşlar ne var ne yok. Bakalım. Hesabım. Ha, şifreyi göstermeyeceğim arkadaşlar size. Haydi. Katladım. Ha, katladığımın girmek için pin kodu gibi. Ay arkadaşlar. Ha, göstermeyeceğim. Yemin göstermeyeceğim. Son bir annesi yazdım. Otomatik olarak giriş yapıyor arkadaşlar. Merhaba İsa Karaslan, hoş geldin. Hem iki tane kartım varmış arkadaşlar. Birisi Turkcell, birisi Akbank. Bak ne arkadaşlar? Maksimum bankamatik. Kredi kartı, bankamatik kartı. Ben bankamatik kartı seviyorum arkadaşlar. Bankamatik kartını iyi oluyor. Kredi kartı olsa arkadaşlar ne yapacaksınız biliyor musunuz? Kredi kartı olsa kredi kartı borcunuzu ödemek zorundasınız. İş Bankası'na anlaşmalı. Arkadaşlar ben size şifreyi göstereyim, unutun, değiştireyim şifreyi. Hızlı gireyim değil ama onu göremedim. 1 2 3. Tamam arkadaşlar, 6 Tamam arkadaşlar, alamadım.